yedi yıl önce fabrikaları kapandı. İddiaya göre altmış dört işçi tazminatını alamadı. Patronları vefat edince cenaze törenine gittiler. İmam helallik isteyince de herkesi şoke eden bir yanıt verdiler. O anların görüntüsünü de Show Haber WhatsApp ihbar hattına gönderdiler.
Sabırla beklediler, sıra helallik almaya gelince seslerini yükselttiler.
Hoca efendi, kul hakkı ile ilgili bir şeyler anlat cenazeye.
yedi yıl önce Kocaeli'deki bir fabrika kapanmış, iddiaya göre altmış dört işçi tazminatlarını bir türlü alamamıştı.
yedi yıldır patronu işçilere vermiş olduğu hiçbir sözü tutmadı. Şu gün ödeyeceğim dediği hiçbir borcunu ödemedi. Bugün cenazesi vardı.
İşçiler eski patronlarının Ankara'daki cenaze namazına katıldı. İmam helallik istediğinde sürpriz bir yanıt aldı.
Helal helal etmiyoruz. Helal Biz hakkımızı helal etmiyoruz. Biz hakkımızı helal etmiyoruz.